Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Meet arama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize de başlıyoruz. Bilgisayarınızda meet nokta google nokta com Calling adresine oturum açın. Sol tarafta aramaları tıklıyorsunuz ve bu sekmeye görünmüyorsa bir arama hesabına kayıtlı değilsinizdir. Yani arama işlemini aslında direkt olarak telefon simgesine basarak da gerçekleştirebilirsiniz. Google Meet uygulaması oldukça kullanışlı e, ve bizlere birçok seçeneği bir arada sunmaktadır. Bunu söylemiş olalım sizlere. Ekrandaki aşamaları takip edip ister bilgisayardan isterseniz cep telefonu, tabletten Google Meet üzerinden e, ne diyelim arama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.